Anam. Yapraklar açtı mı desem, leylekler uçtu mu desem, gönlüm yola düştü desem, ah sevgili anam, ah, ah. Çiçeklerin soluşunu, seyrederdim gülüşünü, duy kimsesiz kalışımı, ah sevgili anam, ah, ah. Şırıl şırıl su süzülür, sözler kağıda yazılır, yaşlar bir yerde dizilir. Ah sevgili anam, ah, ah. Bayramlık kına elime, bir hediye sevgilime, alamadım bu yıl yine. Ah sevgili anam, ah, ah. Umut dolu dolu her dem, yaralı gönlüme merhem, ben anamı nasıl görem? Ah sevgili anam, ah, ah. Hasretinle yanıyorum, için için kanıyorum. Kavuşmadan ölüyorum. Ah sevgili anam, ah, ah. İnsanoğlu nasıl özgür, vatan inler, inler gel gör. Altın kafesteki bülbül. Ah sevgili anam, ah, ah. İnle garip kuşum inle, birazcık da beni dinle. Neler paylaştık seninle. Ah sevgili anam, ah, ah. Herkes dostlarına koşar. Anam bensiz nasıl yaşar? Kanat takıp gönlüm uçar. Ah sevgili anam, ah, ah. Hacı Bayram, Hacı Bayram, divaneler sana hayran. Nasılsın ana bu bayram? Ah sevgili anam, ah, ah. Halım bu bayram gününde, bir gelin çocuk elinde. Biz de böyleydik seninle. Ah sevgili anam, ah, ah. Nasip olur bayramlaşmak, zorlu engelleri aşmak, ölmez bayrama ulaşmak. Ah sevgili anam, ah.
Gün doğmadan neler doğar. Gece iki matem odam, duvarı nem, insanı gam. Bir cigara, bir bardak dem, gün doğmadan neler doğar. Çok verip de azdırmasın, az verip de gezdirmesin. Hayat seni bezdirmesin, gün doğmadan neler doğar. Kıymet bilmez, çeker kahır, yanar yürek ağır ağır. Bunda da vardır bir hayır, gün doğmadan neler doğar. Dostlarına gönlünle ser, çözümsüzlük ağın örer. Sanma devran böyle sürer, gün doğmadan neler doğar. Bu gönlüm kılmıyor karar, ağır geliyor yaşamak ağır. Beterin de beteri var, gün doğmadan neler doğar. Unutur zannetme. Unutur zannetme sevdiğim Leyla. Ruhuma yazıldın, çıkmazsın artık. Ölüme götürür bizi bu sevda. Gelir diye yollara bakmazsın artık. Deli olur gider de ardına düşen. Kalmamış mecalin, halin perişan. Gözlerinde yaşlar, sevdana nişan. Maşukundan gayrı yakmazsın artık. Mecnun gibi dolaşmasın çöllerde, Kerem olup uzun ırak yerlerde. Kalsın ebediyen aşk gönüllerde, açmasın ya dele, saklarsın artık.